Yılbaşının ilk haftasıydı, 5A uydumuzu fırlattık. İşte önümüzdeki aylarda da 5B'yi fırlatmanın çabası içerisinde. Orada yoğun bir çalışma var. Bir de yine Ankara'da yerli ve milli uydumuz 6A, onun da imalat süreci devam ediyor. 2022 sonuna doğru da onu fırlatmayı hedefliyoruz. Artık uzayda da kendi milli uydusuyla yer alan bir Türkiye olacak. Covid-19 salgın sürecinde internetin, dijitalleşmenin önemi, kıymeti çok anlaşıldı. Biz de aslında çok güçlü bir altyapımız var. Orada hizmet vermeye çalışıyoruz. Vatandaşımıza yetişmeye çalışıyoruz. Şöyle çok önemli bir hedefimiz var. Biz 2023 yılı itibariyle her eve 100 megabit saniye internet geniş bant verme hedefimiz var. İnşallah bunun için de o altyapıyı o yüzden genişletme ve yatırımları çoğaltma hedefimiz var. 5G teknolojisiyle ilgili tabii dünyanın gündeminde olan bir konu. Aslında 5G teknoloji tamamlanmış değil. Biz de buna yerli ve milli imkanlarla girmek için yoğun bir çalışmamız var. Burada özel sektörün de katkısını alıyoruz. Özellikle bazı bölgeler seçtik. Mesela İstanbul Havalimanı'nda özel bir çalışmamız var. 5G'ye uygun havalimanı olması için. Aslında faaliyeti de geçti. Şu an testleri yapılıyor. Tamamen yerli milli, yani dünyanın artık dijital çağın olmazsa olmazı 5G'ye inşallah geçeceğiz hep birlikte.